Karşınızdayım. Biliyorsunuz Dyom G T A San Andreas'ta olan bir mod. Bunu ben çok önceden söylemiştim. Bu galiba üçüncü videomuz oluyor. Oyunumuza başlayalım hadi. Evet. Şöyle başlayalım oyunumuza. Evet. Arkadaşlar sesim iyi geliyor mu? Yorumlarda söylerseniz ben düzeltirim. Eğer iyi gelmiyorsa. Ama umarım iyi geliyordur yani bence. Çok iyi gelmesi lazım şu anda. Design your own mission diyoruz arkadaşlar ve giriyoruz Dyom'umuza. Zaten Dyom Design Your Own Mission'un e, kısaltılmışı. Yani baş harfleri diyelim. Şöyle misyon menü, Load Mission. Hmm, hangisini yapalım? Hmm, çünkü ben hatırlamıyorum hangisinin sırasına göre yapmıştım. Ee, bence Big Smoke Returns'ı oynayalım. Evet. Play Mission deyip başlayalım arkadaşlar. Sweet'in evine girelim gene. Tenpenny'yiz bu sefer. Tempe <laughs> Sweet bizi kovalıyor ha. Yok bir şey Sweet. Hı. Umarım takip ediyordur. Bu sefer gene dediğim fail'dan olmaz. Umarım arabaya biner. Yani bazen binmiyor. O büyük bir fail. Yani adam sinir ediyor. Aferin, bin bakalım. İyi, bindi. Gidelim. Bu da birazcık e, kısa bir görev arkadaşlar. Ama umarım beğenirsiniz. Ben yani şey yaptım. Biz Big Smoke öldürdük ya. Big Smoke geri döndü diye bir şey yani yani. Yani biz onu öldürmüştük. O geri dönmüş ama. Hani ölmemiş aslında. Biz onu öldürdüğümüzü sanmışız. Hı hı. Evet arkadaşlar bir fail oldu. Orada benim oraya gitmemem lazımdı. O yasak yer. Ryder'ı ama öldürmeliyiz. Ryder'ın da çok canı var. Ya öl bir ya. Oho. Ben şu A Z Akma olayını da yapacağım. Minimum ve wanted level, maksimum wanted level'i de seçeceğim yani. Şey olmaması için. Ne derler? Bir de bu arada benim şaşırdığım bir şey var. Bu Dyom da Ballaslar bizim arkadaşımız olmuş. Çok garip. Ballaslar artık Ganton'da yaşıyor. Ben çoğu zaman Ballasları görüyorum. Saldırmaya çalışıyorum. Oo!
Hemen bitirelim ya. Tempe niye saldırıyorlar ya? Ben polislerin başıyım ya. Yani. Arkadaşlar o büyük fail yüzünden üzgünüm. Orada Big Smoke'u öldürüyoruz. Sonra oraya geçiyoruz. Öyle Ryder'ı öldürmemiz gerekiyor ve Ryder oradayken onu öldürmemiz lazım. Yani siz anlamışsınızdır görevi. Yani şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Demeden önce bir şey oyunumuzu kapatalım. Sonraki videolarımda görüşmek üzere ve videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma ne kadar çok abone gelirse ben o kadar çok video çekeceğim. Bir, de, bir dahaki videolarımda da görüşmek üzere.